Demet annesi yanıma.
Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ağlıyorum. Annem vallahi benim
Dur kesiyorum buraları. İşte arkadaşlar geçen bölüm nerede kalmışız? Nerede kalmış? Evet, oraya geçen bölüm sezon bitmişti. İşte kadromuz Süleyman Kocabal, Kocabal.
Perşembe gelecek galiba buradakiler. Cuma akşamı almaya
Roş varmış şurada ya, oynasın. Süleyman Roşi, Muhammed Fred, Suat Serdar, Nalepa Yıldırım, Donkor Dikmen, Ulgen, Cevahir diye kadromuz.
şey gelecek. O da cumartesi. Sabah sabah anne bir de alçı oldu şey deprem oldu falan dedi.
Ve ilk maç Kocaeli.
Şey ondan sonra
Kazanma olsun yüksek gözüküyor. Ve
ondan ben cuma
bir sıfır önde başladık arkadaşlar.
bilmem mal
bir bir oldu, iki bir oldu, rakip bizi direkt çakıyor. Ara alsak.
Murat dedi, kalkıp geliyor. Ben size götüreyim cuma günü dedi. Çünkü Osman da gelecekmiş. Seda diyor, e, ben kalsın Osman görecek diyor.
Cihat bize çaktı.
Ben de. Tamam o zaman dedi.
İlk maçta arkadaşlar üç iki be. Kaybettik maçı Kocaeli'ye karşı.
Cumartesi Osman çalışacakmış. Artık cumartesi sen yaparsın Murat kendine dedi. Hani işte bilmiyorum cumartesi dönersin dedim.
Ne oldu lan?
Pazar gelip benimi alırsın dedim. Araba burada kalır dedim. Bilmiyorum dur dedi konuşuruz eve gelince dedik. Konuştuk kapattık. Daha Seda'la da konuşamadım bu durumu bakayım. Ne diyecek Seda kalmayı. Tamam dedi. Kalsın yavrum o zaman Murat abi. Dedi kalsınlar dedi. Ama Osman işe gidecek cumartesi günü.
yüz dokuz milyon bütçe mi var?
Gelmeyecek dedi pazar cumartesi günü. Allah
Güzel bir oyuncu alabilir miyiz?
Ya işte cuma günü annem öyle dedi. Bak görüyor musun aksilikleri bendeki.
Ben oyuncu alabilir miyim?
Orada ben fark etmez. E, Cuma gel ben cumartesi gelirim. Çünkü ben onlara bayılıyor değil. Artık he, kendimi tıkamam çünkü bak çocuklar aç açına gelecek. Annemler oruçlu. Biraz benim
Tam bir bizlik transfer.
ya ben de Murat'a söylüyorum. Çünkü çocuklar aç açına gelecek. Annemler oruçlu olacak. Yemek yemeyecek orada bir saatte. Çocuklar aç açına.
Alamıyorum.
Okul kıyafetleriyle dersleri oluyor. O yüzden ben cuma günü olmasın. Ben Murat dedi tamam götüreceğim ben seni cuma günü üzülme dedi. Şimdi düşünüyorum da şimdi ben ak aklım salim.
İşte arkadaşlar ikinci maç Müşak Kaptan Fred olur.
Olacak değil. Cuma günü ben işimi gücümü halledeyim. Çocuklarımı doyurayım cumadan mesela yani.
İşte nereden geldi şimdi?
Yani ben değil benim yani. Ben Murat'la konuşayım.
Ve,
Murat şey, Seda gidiyor sen git.
ve Hatay Spor'la oynuyoruz Süper Lig'de.
Bak.
Onlar düşmüş, düşen takımı da biz düş düşürelim. Suat Serdar'la bir sıfır. Nalepa. iki bir olmuş ne ara lan?
Tamam tamam. Tamam Eda şimdi sen ben, ben onlar
Sakarya. Oha! Comeback yaptı adamlar bize. En azından kaybetmedik.
Arkadaşlar fena bir oyun var. PlayStation beş, iPhone on beş, Apple Watch.
Arkadaşlar kovulacağız herhalde bu bölüm, öyle gözüküyor. İşte Ümraniye Spor. bir sıfır be. Öndeyiz arkadaşlar, bir sıfır. Ama olmaz ki böyle. Fred sakatlanmaz. Kabongo oyna. Yani şurada. Ve biz maçı bir sıfır zor zor kazandık. Ve ligde on ikinciyiz bir puan. Simon oynasın, ne yapalım. Altay'a karşı takımı biraz dinlendirelim. Şu girsin. Şurada bu girsin. Şurada bu girsin. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Hadi takım hadi. Hadi Sakarya. Hadi Sakarya hadi. Yes, bir sıfır, iki sıfır. Ve maçı aldık diyebilir miyiz? Net deriz ve bu maçı da iki sıfır aldık. Ben Altay'ı satacağım. Para lazım bize. üç milyonunu alabiliriz ki boş. Sonra satış yaptık. Hadi bakalım. Ümran ilk maç bir sıfır almışız. Arkadaşlar ikinci maç. İki saç. Bir sürü oynayalım, bir sürü arkadaşlar. Aldı oldu, bir bir yaptı. Kabongo Kasango attı iki bir.
Ve maçı kazandık arkadaşlar.
Yavrum geç kalacağım.
Arkadaşlar.
Çabuk söyle. İşte bir randevu aldılar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Tuzla Belediye. Tuzla Belediye ne yapabileceğiz?
Neden, neden çekiyor?
Arkadaşlar.
Neden randevu?
Oy, Tuzla Belediye bize bir şey yapacak herhalde. Tuzla ekibi alacak.
Ya milyar neden faiz ödedim bir milyar? Ne gerek var?
Arkadaşlar bu bölümün son maçı çok <laughs> Arkadaşlar Tuzla Belediye dört dedik.
Niye gelmezse?
Şaka maka Tuzla'dan dört dedik.
Kaç, kaç milyar kâr yaptı?
Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar, görüşürüz. Bay bay gibi dedik de kaçıncı sezona bakalım. Ligde on dördüncüyüz.
beş milyar beş milyar E nasıl gelmeye mı başlayacak?
Gol kralı mı? Gol kralı şu adam Carlos. Yer bizden bir isim var mı? Suat Serdar. Asist kralında Suat Serdar. Görüşürüz. Bye.